Şu an insanlardan kaçacağız. Orada babam ve Hira'nın babası var. Hadi kaçın.
Arkadaşlar.
Bağırmayın, bağırmayın. Şimdi dur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya biraz sessiz.
Ya sus! Arkadaşlar polis molis yok. Bu arada Ali abilerin oraya gideceğiz gizli. Bizi görerseler baştan başlamak zorunda kalacağız. Çok gizli olacağız.
Evet arkadaşlar.
Adem Tarık'ların oradan gidelim bu arada.
Tamam. Arkadaşlar merhabalar.
<laughs>
Beni de göster. Arkadaşlar.
Hatice Kolak abone olmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşım.
2000 like gelsin.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Arkadaşlar bana 7 like yakıyor. Bu saçmalıyor. Boş ver. Arkadaşlar durun bir dakika.
Arkadaşlar bu erkek çocuk saçmalıyor.
Görevimiz çok gizli. Orada adamlar ve var. Bir dakika. Dur dur. Çınar saldırma. Bakın Çınar. Batuhan abilerin oradan gideceğiz. Beni takip et. Beni takip et. Kimse görmesin.
Arkadaşlar.
Kimse fark etmiyor. Babam orada ya. Babam orada. Babam orada.
Görürseniz arkadaşlar oradalar. Ya benim bir şey yapıyorsun ya.
Durun durun. Şimdi bak. Gelin beni takip et. Arkadaşlar görüyorum gerçekten çok.
Gözüm bitti la benim. Benim gözüm bitti. Mısırı unutmayın.
Tamam. O şu an.
Arkadaşlar benim anne mısır.
Hadi hadi. Hadi gelin. O da bize enerji olacak arkadaşlar. Patlamış mısır. Kaçın. Kaçın.
Kaç.
Arkadaşlar benim bir planım var. Bak şimdi şu rüzgarların oradan Batuhan abilerin oraya gideceğiz. Oradan gizli gizli onların yanından geçmeye çalışacağız. Eğer görerseler baştan başlayacağız.
Siz gidin.
Bu levelimiz gerçekten çok zor.
Benim gözüm.
Ama arkadaşlar sizin like'larınızla ve sizin güçlerinizle
Arkadaşlar. Arkadaşlar like yapmayı unutmayın. Bildirimleri de.
like atıp abone olmayı unutmayın. Çınar'ın dediği gibi evet onları da görebilirler şu an.
Bildirim.
Arkadaşlar like atıp bir eğer kaybederseniz like atın. O like'lar bize enerji getirir değil mi?
Arkadaşlar. Ben biraz okuyacağım arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Siz gidin. Arkadaşlar.
Arkadaşlar görmemiz gerçekten çok güzel. Bak oradan hızlıca koşacağız çünkü orada adamların...
Size git.
Durun arkadaşlar. Ben bak.
Hayır.
Orada kimse yok. Çabuk kaçın. Kimsenin görmemesi gerekiyor. Görmemiz çok...
Burada mı? Diğerleri nerede? Çınar gelin.
Burada Hira düşmüş, Hira.
Tamam arkadaşlar video birazcık dur. Ya nasıl geçeceğiz biz buradan?
Şu tarafa saklanıyoruz. Ay burası kaka kokuyor.
Dur. Bak. Şey.
Orada senin baban var. Evet.
Of! Serkan abi gördü, gel.
Şimdi bizden başlıyoruz.
Arkadaşlar videonun devamı için like atmayı unutmayın.
Ay ya burası kaka kokuyor.
Dediğimiz gibi like'larınız size bize enerji getiriyor ve yarın çekeceğiz bu arada.
Şimdi gelin oraya. Orası kaka kokuyor.
Yarın olmazsa da arkadaşlar haftaya beklememiz zorundayız. Ya ne olacak like atmasam, elbet başkası atacak çekecek derseniz. Ha yok. Arkadaşlar kimse like atmazsa yapmayacağız. Eğer sonradan like atmaya başlarsanız geçen hafta yapacağız bu videoyu. Neden ya? Bizi sırf like atın diye mi? Değil aslında arkadaşlar. Biz Şarköy'deyiz şu an. Şarköy'de 3 günlüğüne gidiyoruz ve ikinci günümüz şu an. Son bir günümüz kaldı. Yani yarın gideceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı yarın da gidemeyeceğiz.
Doyduk tamam doyduk. Sanki doyduk doymadık demeyin.
<laughs> Sokağa çıkma yasağı var. Pazartesi günü gideceğiz arkadaşlar. O yüzden pazartesi sabah erkenden gideceğiz. Pazartesi video çekemem. Sadece bu yolculuğu sizinle bir video çekebilirim. Hoşçakalın.